Dünya tarihinde bazı cinayetler vardır ki, onlarca yıl geçmesine rağmen hala çözülememiş, dedektifleri ve araştırmacıları şaşkına çevirmeye devam etmektedir. Bu esrarengiz vakaların arkasında yatan gerçekler belki de sandığımızdan çok daha karmaşık. İnsanlık tarihi boyunca işlenen sayısız cinayet arasında bazıları öylesine kusursuz planlanmış ki en yetenekli dedektifler bile çaresiz kalmış. Peki bu vakalar neden hala çözülemedi? Hangi ipuçları gözden kaçtı? Ve belki de en önemlisi, katiller nasıl iz bırakmadan kayboldu? 1947 yılında Los Angeles'ta yaşanan Kara Zambak cinayeti belki de dünyanın en gizemli vakalarından biri. Elizabeth Short adındaki genç bir kadının parçalanmış bedeni boş bir arazide bulunduğunda tüm şehir dehşete düşmüştü. Polis binlerce şüpheliyi sorguladı, yüzlerce ipucunu takip etti. Ancak katil asla bulunamadı. İstanbul'da 1990'larda yaşanan çarşı cinayetleri de Türkiye'nin çözülemeyen dosyaları arasında özel bir yere sahip. 5 yıl içinde işlenen 8 cinayet benzer yöntemlerle gerçekleştirilmiş, ancak fail veya failler bir türlü yakalanamadı. Her vakada kurbanlar aynı bölgede bulundu. Fakat geride hiçbir somut delil bırakılmadı. Jack the Ripper vakası, modern kriminoloji tarihinin belki de en ünlü çözülemeyen cinayetler serisidir. 1888 yılında Londra'nın Whitechapel bölgesinde en az 5 kadını öldüren seri katil, Victorian dönem İngiltere'sini terörize etmişti. Yüzlerce şüpheli incelendi, binlerce sayfa rapor tutuldu ama katil asla yakalanmadı. Türkiye'nin yakın tarihinden çarpıcı bir örnek, 2000 yılında İzmir'de yaşanan Karşıyaka cinayetleridir. 3 ay içinde 4 kişinin öldürüldüğü vakada, kurbanlar arasında hiçbir bağlantı bulunamamış, cinayetlerin işleniş şekli bile birbirinden farklıydı. Tek ortak nokta, katilin hiç iz bırakmamasıydı. Zodiac katili vakası, 1960'ların sonunda Kaliforniya'yı kasıp kavuran bir seri katil vakasıydı. Katil sadece cinayet işlemekle kalmadı, aynı zamanda polise ve medyaya şifreli mesajlar gönderdi. Bu mesajların bazıları hala çözülemedi ve katilin kimliği bugün bile gizemini koruyor. 1996 yılında Amerika'da yaşanan JonBenét Ramsey cinayeti, 6 yaşındaki bir güzellik kraliçesinin trajik ölümüyle sonuçlandı. Evinin bodrumunda bulunan küçük kızın katili, milyonlarca dolarlık soruşturmaya ve DNA analizlerine rağmen bulunamadı. Aile üyeleri şüpheli listesinde yer alsa da kesin bir sonuca varılamadı. Türkiye'de 1980'lerde yaşanan Ankara cinayetleri, başkentin karanlık bir dönemini temsil eder.
4 yıl içinde işlenen 12 cinayet benzer özelliklere sahipti. Kurbanlar genellikle yalnız yaşayan kadınlardı ve tüm cinayetler gece yarısı işlenmişti. Ancak katil veya katiller hiçbir zaman yakalanamadı. Bu vakaların ortak noktası sadece çözülememiş olmaları değil, aynı zamanda toplumda yarattıkları derin etkidir. Her biri güvenlik güçlerinin yeteneklerini zorlamış, dedektifleri uykusuz gecelere mahkum etmiş ve toplumda derin yaralar açmıştır. Modern teknoloji ve gelişmiş adli tıp yöntemlerine rağmen bazı cinayetler hala çözülmeyi bekliyor. DNA analizi, parmak izi tarama sistemleri ve yapay zeka destekli suç analizi programları bile bu vakaları aydınlatmaya yetmedi. Çözülemeyen her cinayet sadece bir dosya numarası değil, aynı zamanda ailelerin acısını, toplumun korkularını ve adaletin eksikliğini temsil eder. Bu vakalar bize gösteriyor ki bazen en açık görünen olaylar bile en karmaşık bulmacalara dönüşebilir. Son yıllarda soğuk dosya dedektifleri bu vakaları yeni teknolojiler ve yaklaşımlarla tekrar incelemeye başladı. Belki de yakın gelecekte bu gizemli cinayetlerden bazıları aydınlığa kavuşacak. Ancak şimdilik bu vakalar kriminoloji tarihinin en büyük gizemleri olmaya devam ediyor. Her çözülemeyen cinayet aslında eksik kalmış bir hikayedir. Kurbanların son anları, katillerin motifleri ve olayların gerçek seyri belki de sonsuza dek bilinmeyecek. Ancak bu vakalar, adalet sistemimizi geliştirmek ve benzer olayların tekrarlanmaması için önemli dersler sunmaya devam ediyor. Bu vakaların her biri modern polisiye çalışmalarının gelişmesine katkıda bulundu. Yeni soruşturma teknikleri geliştirildi, güvenlik önlemleri artırıldı ve toplumsal farkındalık yükseldi. Belki de çözülemeyen her cinayet, gelecekte benzer vakaların çözülmesine yardımcı olacak ipuçları barındırıyor. Bu tarz içeriklerin devamı için Kesit Kaset'e abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.